Herkese selam. Bugün daha önce korktuğumuz 5 tane efsaneye göz atacağız. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İlk başlayacağımız kişi Siren Kafa. Eskiden bizi sesiyle aşırı korkutan bir efsaneydi. İlk kez 2018'de Trevor Henderson tarafından yapılan internetin ikonik korku karakterlerinden biriydi. Sesini duyduğumuzda bize telefonu kapattırmaya başaran sayılı efsanelerdendi. Ve bir anda ortadan kaybolması onu daha gizemli hale getirdi. 12 metre boyu ile gece ormanda yürüyenlerin karşısına çıkıp onları çıkardığı yüksek ses düzeyiyle kulaklarını patlatıyormuş. İşte o ses tam olarak böyle. Çok gıcık bir sesi var. Siz bu ses hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Tom'un gözündeki kamera. Eskiden Tom oyunlarında gözlerinde kamera olup bizi izlediğini söylüyorlardı. Bu ne kadar yalan olsa da bir zamanlar çoğumuz buna inanmıştık. Gözünde kamera olduğunun söylentisi bizi epey korkutuyordu. Hatta Tom oyunlarını oynarken gözlerini incelemeyen yoktu. Sosyal medyada 3. bir popülerlik sırası almıştı. Ama gerçekler söylenince kimse videosunu çekmedi. Gerçek şu ki bir oyunda asla kamera izni almadan sizi izleyemezler. Bu yasal değil. Ama eğer böyle bir şey yapsalar da milyonlarca dolar zarara girerlerdi. Her zamanki gibi yine kandırılmıştık. Smile Dog. İsminden de anlayacağınız üzere gülümseyen köpek. İnternetin karanlık köşelerinde eskiden herkese Smile JPG adlı bir e-posta dosyası gelirdi. Bu fotoğrafı merakla açanların karşısına Smile Dog çıkardı. Ama bu sıradan bir köpek değildi. Gözleri karanlıktı ve suratı insanı delirtecek kadar korkunçtu. Bu fotoğrafı gören insanlar bir süre sonra halüsinasyonlar ve rüyalar görmeye başlıyordu. Ama bir gün bir gazeteci bu olayı araştırmak için işe koyuldu. Daha önce bu fotoğrafı gören adamın evine röportaja gitti ama adam konuşmuyordu. Sadece titreyerek keşke o fotoğrafı açmasaydım diyordu. Gazeteci artık sinirlendi. Hay ne olabilir ki bu fotoğraftan deyip kendi de baktı. Fotoğrafa baktıktan sonra gazeteciden haber alınamadı. Arkadaşları onu evinin köşesinde bulmuştu. Ama bulduklarında o sadece gülümsüyor ve diyordu ki o geliyor, o şu an burada. Bu köpeğin laneti sadece o fotoğrafla bakmakla sınırlı değil. Gördüğünde unutamıyor. Uyuduğunda ise kabuslarına giriyordu. O fotoğraf sana geldiğinde başkalarına paylaşman gerekiyordu. Paylaşmazsan seni delirtecek kadar bırakmıyordu. Daisy şarkısı. 1999 yılında bir bilgisayar mühendisi eski bir dosya incelerken bir dosya bulur. Dosyanın ismi Daisy Bell'dir. Kaseti açıp dinleyen adam garip bir robot sesiyle karşılaşır. İşte bu şarkı tam olarak böyle.
Daisy, Daisy, give me your answer to. I'm half crazy, all for the love of you. It won't be a stylish marriage. I
1960 yılına ait bu şarkı dünyadaki ilk bilgisayardan yapılmış şarkı olduğu için aşırı gariptir. Bu şarkı halen korkutmayı başarıyor. Gecelere bu şarkıyı duyduğunda çoğu kişi telefonu kapatır zaten. Kurtlar Vadisi Ters Ezan. Eskiden bu sesi duyduğumuzda ya anlamazdık ya da korkardık. Özellikle Suriye bölümüne gelirsek sahnenin yarısı neredeyse ters ezan. Bu arada ters ezanı bilmeyenler için işte o ses böyle.
Sahnenin yarısı nedense bu sesle dolu. Bu sesin anlamı işlerin tersine döneceğini işaretmiş. Evet, videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür korku videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.